Hadi bakalım. Değil mi? Bitti sanırım. Nar gibi bunlar, nar gibi bunlar. Nar gibi. Nar gibi bunlar. Nar gibi. Ev yapımı ayranımız da var buz gibi. Biraz da öbürde değil mi? Doğal katkısız ev yapımı ayranımız ve dürümümüz. Nar gibi dürümler. Arkadaşlar hem sipariş verebilirsiniz. Adana, Urfa, ciğer, şiş. Hem de gelip burada yiyebilirsiniz. Nar gibi bunlar. Baba yanlış anlama da memleket neresi? Nar gibi bunlar. İzmir mi? Vay, İzmir'se hemşeri sayılırız ya. Nar gibi bunlar.
Höpürtetmezsen olmaz. Nar gibi bunlar. Nar gibi. Şöyle yapalım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Nar gibi bunlar. Hmm. Evet, nerede olursa, nerede olursanız olun, Türkiye'nin her yerine demek çok isterdim de Köyceğiz'in civarındaysanız arayın gelsin. Hmm. Dürümü nerede yiyebilirsiniz? Dürümcü. Dürümcü. Canım çok dürüm çekti diyorsanız arayın gelsin. Dürümcü. Köyceğiz'de jandarmanın karşısında Türk Köyceğiz Belediye Lokali. Arayın gelsin. Adana dürüm, Urfa dürüm, ciğer dürüm. Bir dürümde karnınız çok rahatla doyar. Fiyat kaç lira biliyor musunuz? Arayın, bilgi verelim. Hadi hadi söyleyeyim oldum. on dört lira. Dürüm on dört lira. Arayın gelsin. Yani eğer gerçekten normal şartlarda bir dürümle karnınız çok rahatla doyar. Bir de lezzetle doyar.